Merhabalar dostlar. Öncelikle arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni listeye geçmeden önce ufak birkaç tane hatırlatma yapalım. Arkadaşlar bakın listemiz tepki hareketi üzerine kurulu. Bakın burada 3 haftalık listelerdir tepki hareketi üzerine kurulu. Yani böyle sürekli yükselecek diye bir durum söz konusu değil. Tepkiyi gördüm arkadaşlar gayet de güzel derim ki zaten bakıyorsunuz HUBC bu biten listede arkadaşlar. HUBC %70'i gelmişti. Yeni listeyi hemen biraz sonra yayınlayacağım. Bunun dışında %5 zarar gördüğümü satıyorum arkadaşlar. Yani böyle şey görmüyorum. Hani aşık olmuyorum hisseye. Onu da söylemekte fayda var. Şimdi bir günde zengin olmak isteyen, bakın burası önemli. Bir günde zengin olmak isteyen bir günde fakir olabilir. Böyle gözünüzü karartmayın. Portföyün arkadaşlar ben kendi adıma konuşuyorum. 3'te 1'ini hissede, geri kalanını ola ki zararlarda kademeli olarak düşürmeye çalışıyorum. Onu söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar böyle hiçbir hisseye aşık olmuyorum. Al tut sat tavsiyesi kesinlikle değil. Bunlar kendi beğendiğim yükseliş trendini yakalayan arkadaşlar. Burada destek noktasına yaklaşıp da tepki hareketi verebilecek olanlar. Bollinger bandı daralması arkadaşlar burası önemli. Bunun dışında göreceli olarak son 1-2 haftada hacminde bir artış olanlar ve saatlikte ve 4 saatte hatta günlükte pozitif uyumsuzluk yakalayan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada yeni listeyi kimler görecek hemen onu da söyleyelim. Bu listeyi arkadaşlar bütün her şeyle beraber bu listeyi görecek olan arkadaşlarımız aşağıdaki katıl butonundan üye olanlar. Destek paketinden herhangi birisinde sıkıntı yok arkadaşlar. Ama tabii destek paketinden belli bir süre sonra destek 2 veya destek 3'ü artık sadece görebilecekler. Bunun dışında TikTok'taki arkadaşlarımız da profil kısmından abonelik seçerek de arkadaşlar bu listeyi de görebilirler. Hayırlısı olsun diyelim ve şimdi hemen arkadaşlar şöyle hızlıca geçtikten sonra listemizi anlatalım. Bakın arkadaşlar bu 12 Temmuz listemiz 12 Temmuz'da %92 başarı. Neye göre? En yükseğine göre arkadaşlar, borsamıza göre. 27 listeden sadece 2 tanesi borsamızdan daha az yükselmiş tepki hareketi olarak. Onu söyleyelim. Burası gayet de güzel gözüküyor. En yüksekte kaçı görmüş? Bakın %50'nin üzerinde 2 tane hissemiz var. %40'ın üzerinde de 2 tane daha hissemiz var gözüküyor. Gün sonu kapanışına baktığım zaman borsamız %2.74 kazandırırken neye göre arkadaşlar? 12 Temmuz'da 25 Temmuz arasında bizim arkadaşlar gün sonunda 12.54 tüm portföyümüzün kazandırdığı. Bu da 19 Temmuz bu listeyi de arkadaşlar geçen hafta sadece üyelerimiz gördü. Şu anda herkes görebilir. Bakın burada da arkadaşlar bütün her şey belli. Burada da toplam başarımız şu aşamada 5 günde %80 ve bugün 3 tane daha tavan yakaladık arkadaşlar. Ne yakaladık? Cuma günü daha doğrusu. Manas'ı aldık arkadaşlar. Sanfuem Sünger ve Ensar'de tekrar tavan oldu. Yani neredeyse her gün tavan arkadaşlar. 3'er 5'er tavan yapıyor. Çok şükür bu liste bu anlamda çok başarılı tavan yakalama anlamında ama şu anda %100 başarı veya %100'e yakın bir olmadı ama yine kötü değil. Neden kötü değil? Bakın en yüksek %4.02 borsamız görürken şurada biz de baktığımız zaman %11.15 tüm portföyde en yüksek gördük. Burada arkadaşlar bakın 2.67 olurken kapanışa göre, neye göre kapanışa? Buradan tabii ki 12 Temmuz 20 Temmuz'dan ilk yaptığımızda 20 Temmuz'dan 27 Temmuz'a kadar %2.67 borsamız atarken biz 7.60.
Ve gelelim hemen burada arkadaşlar bakın 28 Temmuz'da yeni listemiz hazırlandı. 28 Temmuz pazartesi itibariyle. Burada da her hisseden 1000'er liralık aldık kabaca. Bu da arkadaşlar 27 bin lira bir rakam yapıyor. 27 bin lirayı inşallah arkadaşlar hep beraber bakalım 30-40 bin lira yapma imkanımız olabilir mi? Nasip diyelim, bakalım %100 başarı gelecek mi? Liste bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi üye olanlar sadece bunu görecekler. Aşağıdaki videomuzun altındaki katıl butonuyla şu anlık tüm destek paketleri görecek arkadaşlar. Önümüzdeki dönemlerde sadece destek 2 ve destek 3 haberiniz olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz diyorum. Sağ olasınız.